Merhabalar herkese. Bugün Rome iki Total War'ın beşinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son Sparta'yı ele geçirmiştik. Gayet
Commander.
iki orduyla beraber böyle ezici bir şekilde. İlk olarak Pella'da bir tane Sparta ordusunu yok etmiştik. Yani sırf denizde bulundukları için. Bu arada aklınızda bulunsun, asla orduları uzun süre böyle denizde tutmayın. Çünkü bir filoya yakalanırsanız filo çok avantajlı oluyor sizin general birliğinize karşı. Bu da aklınızda bulunsun. Sebebini önceki bölümde açıklamıştım. Bu turu sonlandırmadan önce burada yetenek kazanmış birimler var.
At your command.
Mızrak kuşanmış birimlerin verdiği silah hasarını arttıralım kesinlikle. Ardından generalimize de bir birim otorite verelim ve turu sonlandıralım.
My proud people treasure the blood bond between us.
Önceki bölümü izlediyseniz bu anlaşmayı neden iptal ettiğimi <laughs> göreceksiniz.
Do you not see it too? Will you join
Sparta bize savaşı ilan ettiğinde Mısır sözünü tutup bize yardıma gelmemişti çünkü. Bu sebepten dolayı asla Mısır'ın yanında bulunmayacağız.
Darkness gathers.
Tilis savunma ittifakı öneriyor.
Make it be the light for my people.
Bunu reddedeceğim maalesef. Çünkü yani Tilis'le müttefik olursak daha güçlü olan hemen onun komşusu Odris Krallığı ile aramız bozulacak. Odris Krallığı daha güçlü ve şu anda onlarla savaşmak istemiyorum. Aramız dahi bozulsun istemiyorum.
We hunger for battle.
Bu orduyu buraya çekeceğim. Bizim hedefimiz şu anda Ardiyavlar. Ardiyavları ele geçirmek istiyoruz. Aa, tamam tamam.
Commander.
Orada daha önce Sparta'nın yapmış olduğu bir binayı da aslında iptal edebiliriz ancak bakalım, düşünelim. Bu arada bu iki orduyla neredeyse ele geçiremeyeceğimiz bir yer yok gibi ya. Yine tabii çok emin konuşmamak lazım ama. Hmm. Burada bunu tahıl çukuruna dönüştüreceğim çünkü o bina eksi asayişe sebep oluyor. Ve biz bunu kesinlikle istemiyoruz.
My proud people treasure the blood bond between us.
Yani Mısır saldırmazlık anlaşması istiyor ancak bunu kabul etmeyeceğiz elbette.
Aslında bir birim gemi üretip kıyıları gezip ticaret yapabildiğimiz ülkelerle ticarete mi yoğunlaşsak? Bu da bir yol aslında. Bunu, bunu yapabiliriz gibi. Bir filo kuralım. Aynen öyle, yetiştir. Hop hop hop. Aslında hiç girmene gerek yoktu da. Neyse. Şöyle şu kıyıları, şuradaki Kimerya'yı, Kolhis'i vesairesini keşfedip ticaret yapabildiğimiz her ulusla ticarete yoğunlaşacağız. Bir sonraki tur elbette. Bu orduları da hızlıca ilerletelim. Ar- Ardiyavları aynen tek yumrukta yok edip ardından bir şekilde ilerleyeceğiz. Burada zaten bu eyalette Holosideroi kışlası bulunduğu için burada Periokos kampını inşa edeceğim. Ki üretebileceğimiz asker çeşitliliği artmış olsun. Ardiyavların bir de donanması varmış, onu gördüğümüz iyi oldu. İyi oldu ya, gerçekten rahatladım. Hem Makedonya'yı hem Sparta'yı bir önceki bölümde temizlemiş olduk. Bu sayede artık hem ekonomimizi hem de e, güvenliğimizi rahata aldık. Bu neymiş? Bir şey yapmayın diyelim. Yine bir siyasi entrika çevirmiş diğer parti. Bakalım onlarla sadakatleri gayet iyi bu arada. Bu donanmamızı iki kat hızlı vaziyete alacağız. Ve böyle hızlı hızlı seri seri her yeri gezip ticaret yapabildiğimiz uluslarla ticaret yapmaya çalışacağız. Ziraatten artı beş zenginlik, bunu yapalım. dokuz tur boyunca o teknolojiyi araştıralım. Onları oraya çekelim. Hatta siz yeterince kalabalık değilsiniz. İki birim süvari, bir birim şey, bir de mızraklı birim. Hatta bir birim daha mızrak. İki tur sonra bu ordu tamamen hazır hale gelecek. Bu ordu zaten yirmi kişilik. İki tane full ordumuz olacak iki tur sonra. Ekonomimiz de gayet tatmin edici aslına bakarsanız.
I welcome you on behalf of the people of Carthage.
Kartaca'yla saldırmazlık anlaşmasını okey değiller. Böyle ufak anlaşmalar yapıp aslında diğer anlaşma yapma
We, the people of Carthage.
I welcome you on behalf of the
şansımızı arttırabilirdik.
trade with you.
Ancak belki Sardes yanaşır.
Greetings. We are.
Yine yanaşmadılar. Neyse. Neyse.
Bunlar o kadar da önemli değil. Epidamnos'u ele geçirdikten sonra böyle Navissos, Odessos ve Anteia'yı falan böyle vura vura ilerleyip aradan Filibe'yi de çıkarıp tüm şu Balkanları en azından ele geçireceğiz. Yani tüm Balkanlar değil elbette, ancak Tuna'nın güney kısmı, Tuna Nehri'nin güney kısmını kontrolümüzde tutacağız. Ardından belki bir Anadolu çıkarması olabilir, Bitinya. Ancak zayıf oldukları bir anı bekleyeceğim. Çünkü yani Anadolu tarafına geçmek oldukça sıkıntı. Çok fazla güçlü ulus var burada. Her şey sırayla, her şey yavaş yavaş. Bakalım.
My proud people treasure the blood bond between us.
<laughs> Mısır askeri ittifak öneriyor ancak bunu asla kabul etmeyeceğim. Çünkü bize yanlış yapanı biz neden savunalım, değil mi? Levazım subayı raporu tamamdır. Askerlerimiz üretiliyor. Hmm. <laughs> Ziraat binaları gerçekleştirebiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Öyle yapalım.
Ready for battle. March. Your next command.
Burayı da burayı çekelim. Bir sonraki tur ciddi bir saldırı yapacağız gerçekten Epidamnos'a. Ardından Navisos, Odessos, Anteia'ya ilerleyeceğiz. Donanmayı hareket ettirmeyi unutmuşum ancak. Yani sadece Odessos'u görmüş olduk. Bu arada tek tek şehirleri ele geçirdiğimizde Odess Krallığı'na muhtemelen, yani zaten halihazırda kat kat onların üzerinde olacağımız için bize bir zorluk çıkaracaklarını düşünmüyorum.
The bravery of men, not wealth, is all that lies between us now.
Ardealar da şans eseri bize savaş ilan ettiler. Bizim onlara savaş ilan etmemize gerek kalmadı. Bu da oldukça güzel oldu. Aa, Siraküz'e saldırmazlık anlaşması istiyor.
I humbly ask that you
Bunu kabul edebilirim. Bu arada bir anlaşmayı iptal ettiğinizde sizin diplomasideki güvenilirliğiniz azalıyor. Ve yani bir anlaşmayı yaptıktan on tur dolmadan önce iptal ederseniz çok daha azalıyor. O yüzden bu oyunu oynarken bu tarz hareketleri yapmaktan kaçının. Bu arada Odessa Krallığı Tilis'i yok etmişler.
Aa, pup, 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 pup. Kendi generalimize saldıracağım. Kuşatacağım şehirlerine. Bir çemberi al. E, halihazırda zaten üstünüz ancak bu birlikte desteğe gelsin. Bu şekilde saldıralım. Çok daha rahat bir şekilde ele geçireceğiz. Saldırgan vaziyette bir an önce şehri kuşatıp imha edelim. Burada savaşları kendimin yapmasını yapma <laughs> konuşamadım. Savaşları kendimin yapmamı isterseniz e, yorumlarda belirtin lütfen. Şu an için çok daha hızlı bir şekilde yayılacağımızı düşündüğümden savaşları kendim yapmıyorum. Burada kaçan orduların da aslında daha da kaçtılar. Oldukça güzel oldu. Ve Odris Krallığı topraklarına girdiler. Zaten diplomasileri azalacak ancak bu o kadar da önemli değil şu anda. Tamamdır. Ticarete ne iyi geliyorsa onu yapalım. Çünkü yani şu an için çok fazla asker bakıyoruz.
The gods will have me listen to you.
İskitleri keşfettik ancak ticaret yapmak istemiyorlar.
I am sure that your way.
Well met, friend.
Belki Dalmaçyalıların fikri farklıdır. Onlar da reddettiler.
I thank you.
Greetings to you.
Daorslarla ticaret yapabilir miyiz? Onlar da kabul etmediler.
I am sure that your wares will find a home some.
Başka da yeni bir ulus yok. Burada buradaki orduyu bir yavaştan Delmium'u kontrole, şey Navisos'u kontrole gönderelim.
Yet do I as a shadow.
Tamam, Navisos'ta bir ordu yok. Aa, şimdi birliklerimi ikiye böleceğim. Bir ordu Navisos'a saldırırken oh, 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 oh. Buradaki inşaatı iptal edelim. Bu Epidamnos farklı bir kültürden olduğu için bunların binaları bizim kültürümüze uygun değiller. Bunu hemen düzeltelim açıkçası. Aa, balıkçı köyü'nü de iptal edelim. Kendi ulusumuza göre bir bina inşa ederiz bir sonraki tur. Aslında iptal etmesek daha iyi olurdu. Bir sonraki tur gelirimiz o kadar çok olmayacak. Ve ne denir? Eğer bir bina yıkıldıktan sonraki tur oraya yeni bir bina dikmezseniz varoşlar doluşuyor oraya ve o da eksi asayiş sağlıyor. Ve bu oldukça kötü açıkçası.
Ancak zaten korktuğum gibi olmadı. Burada dini bir bina inşa edeceğim. Helen kültürünü yaymak adına. Şimdi biz kendimiz bir balıkçı limanı inşa edelim. Burada buradaki ordu bunları yenmeye yeterli olur mu? Zaten pusu kuracağımız için çok rahat bir şekilde yeneceğiz. Bir ordularını yok ettik. Aa, serbest bırakırsak ne olacak şu anda? Hemen yandaki birliğe mi katıldılar? Bu arada kaçtıkça kaçıyorlar bizden. Ya izinsiz geçtik adamların toprağından ama zaten birkaç tur sonra saldırmayı düşündüğüm için. Ya bunları da serbest bırak diyeceğim de yani ne olacak? Bir an önce çıkalım adamların toprağından, onlar bize savaş ilan etmeden önce. Burayı da Pella'ya göndereceğim. Adamların toprağından bir daha izinsiz geçiyoruz. Hani resmen gelin bize savaş ilan edin der gibi. Epidamnus'u hızlı bir şekilde gönderelim ya. Burada buradaki generalin azmi biraz zayıfmış. Savunma muharebelerinde bütün birimler için artı on moral, saldırı muharebelerinde artı, saldırı muharebelerinde artı on morali olanı seçelim. Burada da aynen yüz kırk zenginlik verene seçeceğim elbette. Hmm, donanmayı sürekli unutup duruyorum ya. Onun rotasını değiştirmek gerekiyordu. Ardiyavların ufak donanması bir yerlerde çırpınıyor. Acaba Aldris Krallığı'na şu an mı savaş ilan etmeliyim? Biraz düşünmem gerek. Filipe'deki ordularını Pella'ya yöneltirlerse aslında bizim için oldukça sıkıntı olur. Tebaün kazanıyor. Ha. Bizim karar vermemiz gereken bir durum gerçekleşmiş burada. Olay neymiş? Delphi'den sefil bir rahip geldi. Gizemli konuşuyor. Sokaklarda geleceği görüyor ve kahinin kem alametleri hakkında zırvalıyor. Sözleri halkı telaşlandırıyor. Burada dört tane seçeneğimiz var. Hikayeleri kontrol edin. İddiaların geçerliliğini tasdik etmek için delegeler gönderin. Söylediği yalanları inkar etmek ve güvenini sarsmak için itimat ettiğiniz kahinleri kullanın. Karşısına çıkın. Fakat karışık sözleri korku ve şüphe uyandırıyor. Onun itibarını herkesin önünde düşürmelisiniz. Konuşsun. Ne olacak?
Buradaki donanmayı hemen İskitlerin şehrinden şuradaki, eğer yıkılmadılarsa Kimerya taraflarına gönderelim. Oradan Kolhis yapıp e, Trabzon yapıp ardından güneye doğru gideceğiz. Kimerya'yı da görmüş olduk zaten. Burada İskitlerle bir daha bir ticaret deneyeceğim.
We will gladly listen to your...
Ancak kabul etmeyecekler.
I am sure.
Well met, friend.
Dalmaçyalılarla ticaret deneyelim. Reddettiler.
I thank you for.
A flapping tongue that speaks without wisdom.
Galatya bakalım ne diyecek. Burada gördüğüm kadarıyla Galatya epey büyümüşler.
I do not think our people want your trinkets.
Kimerya.
I am here to listen if you speak honestly. You would not sell much in a...
Hmm, kabul etmiyor kimse.
In the name of the Republic.
Roma ne diyor? Bu arada Roma gün geçtikçe güçleniyor. Yani zaten şu anda denk değiliz elbette ama. Buradaki casusumuzu Filibe'yi kontrol etmek için gönderelim. Filibe'de bir orduları var ancak çoğunluğu avcı ellerinden oluşuyor. Acaba Pella'da bir ordu daha kursak ne olur? Mirası geri getir diyelim. Tahripkar Kimeralar isminde. Seçilmiş hoplitlerden oluşsun. Burada daha çok bir süvari ağırlıklı bir ordu kurmak istiyorum. Çünkü neden? Çünkü onların çoğunluğu, yani burada kuracağımız ordunun asıl muhatabı buradaki Odris Krallığı ordusu. Ve yani çoğunluğu menzilli birimlerden oluştuğu için aslında bizim için o kadar da ciddi bir sorun çıkarmayacaklardır. Sen buraya bir gel. Sen ormanda hareket ettiğin için yavaş hareket ediyorsun ancak Odris Krallığı'na savaş ilan edelim bakalım. Bu şehri hızlıca ele geçirelim. Navissos'u. Burada kurşun üretimini de üzerimize aldık.
Commander,
Navissos'taki binaları bu ilk aşamada bir yıkalım. Bir sonraki tur elimizdeki parayla artık yeni binalar dikeriz. Aa, acaba kurşun üretiminden sonra fikirleri değişir mi?
you are welcome. All your goods.
Yok, yine kabul etmedi bunlar. Dalmaçyalılar Bak şu anda kabul ettiler, görüyor musunuz?
Well met, friend. I can sense that the gods.
I welcome you, worthy.
Galatya bakalım ne diyecek? Galatya kimseyle ticaret yapmıyormuş.
I am sure.
Be welcome here and speak. You would not sell much in our marketplaces.
Kimerya zaten kendi halinde şarap ve demir üretiyor.
Our people are rather sophisticated and clever.
Biz şarap üretiyoruz, kurşun üretiyoruz, mermer üretiyoruz. Almak istemediler. Olsun. Olsun. Bakalım. Tekrardan turu sonlandırayım. <clears throat> Hmm. Filibe'de iki ordu bulunduruyorlar. Aslında ikinci ordu ufak bir birlik. Şehrin garnizonu var. O ordu o kadar da güçlü bir ordu değil. Bize karşı koyabilecek bir ordu değil. İlirya'da isyan kapıda diyor. İlirya'ya bir bakalım bakalım ne problemleri varmış. Epidamnos, İlirya gerçekten durum kötüymüş. Ciddi anlamda. Ya bir isyan çıkarsa aslında çok rahat bastırabiliriz ancak tam bu orduyu birazcık geride tutalım. Şu an o zaman ne diyeyim hani savunma halinde bekleyeceğiz.
I welcome you, worthy speaker. A flapping tongue that speaks with your goods.
I am honored to receive this. I think.
Skor disklerle.
Well met, friend.
Yeni karşılaşmışız.
Say,
Ticareti hemen kabul ettiler.
this is fair to my people, all that's left.
Oldukça güzel bir haber bu. Tamamdır. Buradaki donanmamızı şuraya, Kolhis'e doğru çekelim. Yanlış hatırlamıyorsam Kolhis vardı ancak yani şu geçen turlarda değişmiş olabilir oranın hakimiyeti. Ancak hala zannediyorum Kolhis bir gemileri Karadeniz'in doğusunda yüzüyor. Burada bir dini bir bina, bir de askeri bir bina üretelim. Şu geliştirmeyi de yapalım. Buralarda yapabileceğimiz bir şey yok. Madem öyle turumuzu atlayalım. Evet, Epidamnos'ta isyan çıktı beklediğimiz üzere. Buradaki ordu oraya yetişiyor mu? Şu anlık yetişmiyor. Ancak bir sonraki tur saldırırız. Burada isyan çıktığında ne olduğunu da söyleyeyim size. Burada hemen dört birim asker çıkıyor oluyor. Zayıf birimler.
Ama siz bunlara müdahale etmedikçe bunlar büyüyorlar. Ve Epidamnos'ta da şu an yani bir ülkede asayiş eksi yüze indiği zaman isyan çıkmaya başlıyor. Ancak isyan çıktıktan sonra eksi seksene düşüyor ve her tur başına yirmi yirmi azalıyor. Eğer biz bu isyanı bastırırsak buradaki asayiş tekrardan gerileyebilir. Ancak şu an için önemli mi? Bana sorarsanız değil. Yani ticaret sağlayan binalara yönelebiliriz. Bir saniye bakacağım. Daha fazla eksi asayiş istemiyoruz. Tamamdır. Daha fazla nasıl ticaret sağlarız onu, onun derdindeyiz yani şu anda. Ya buradaki ordu nereye saldırsa alamaz gibi hissediyorum. Süvari olduğu sürece ancak mızraklılara, hani mızraklarımız zaten yavaş koşuyorlar. İki birim daha süvari üretelim. Bu turu da sonlandıralım. Donanmayı tekrar unuttum. Hareket ettirmeyi. Mısır saldırmazlık anlaşması istiyor.
My proud people treasure the blood bond between us.
Bu arada Mısır o kadar ciddi bir savaş içerisinde, o kadar çok kişiyle savaşıyor ki şu hali hazırda bile Mısır bizden kat kat güçlüyken şu anda güç dengesinde biz onların önünde gözüküyoruz.
Do you not see it too? Will you join us?
Aa, yani ya Sparta Savaşı'na katılmamalarının sebebi aslında kendi dertleriyle uğraşmaları. Yani ancak yani bu durumda duygusal davranacağım doğal olarak, ne yapabilirim? Ardiavlar bizim üzerimizde bir casus hareketi düzenliyorlar. Başarılı olup olmadıklarını bir sonraki turu öğreneceğiz. İfsat dediği yer neresi? Ha, başarılı olmuşlar bu arada. Ben anlamadım bunu ya. Düşman bölgede elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Eksi altmış yurttaş ama neden? Yani bunlardan dolayı mı? Gerçekten mi? Yani
For glory and honor!
e tamam kaçtılar. Şimdi iyi miyiz yani? Bu, bu mu?
All hands to the oars!
Bu kadar mıydı?
Easy into port!
Neyse. Çok ani kararlar veriyor gerçekten senatomuz. Burada hemen kutsanmış topraklara. E, gördüğünüz üzere bir anda sekiz birime dönüştü o ordu. Yani hemen arttı. Ancak yani yılanın başını daha ufakken paramparça edeceğiz şu anda.
Şu bu arada dövüş sonrası animasyonunu gayet seviyorum. Bu arada bunları galiba köle yapacağım ya.
Waiting for more orders.
Öldürülmeyi hak ettiklerini düşünmüyorum. Bu generalimiz şey, ordu bir gelenek kazanmış. Daha önce yaptığımız gibi gözü pek savunucuları seçeceğim. Ya bu benim şahsi tercihim aslında. Siz isterseniz farklı bir yola başvurabilirsiniz elbette. Ancak savunma savaşlarında a, oldukça büyük artısını görüyoruz. Odris Krallığı ile aslında barış anlaşmasına hiç yanaşmıyorlar.
Welcome. Speak.
Kendileri bilirler. Aa, Bastarnlar, Bastarnlar nerede? Ha, onları keşfetmişiz ancak ne karayoluyla ne deniz yoluyla ticaret yapamadığımız için çok da bizden bir şey talep etmiyorlar.
I welcome you, worthy.
Bir tur daha dönelim.
I am. Greetings.
Ticaret anlaşması yapabildiğimiz yerlere.
I do not.
Be welcome here and speak.
Kimerya'yı deneyelim. Ardından Kolhis'i deneyelim.
Be welcome here and speak. I accept.
Kolhis kabul etti. Gayet güzel oldu.
The day's greetings to you.
Roma kabul etmiyor.
I'm sh- Be welcome here and speak.
Sardes kabul etmiyor.
My people are.
Tamam, tamam. Ha burada buradaki donanmayı hareket ettirelim. Yok, bizim donanmamız neredeydi? Buradaydı. Hala Trabzon'a mı ait orası yoksa el değiştirmiş mi? El değiştirmiş, Kimerya ele geçirmiş. Neyse. Bu tarafa doğru bir hareket et bakalım. Yavaş yavaş Selevkos'tur, odur budur. Doğu Akdeniz'i keşfettikten sonra ardından bu şekilde tüm Akdeniz'i turlayacak o donanma. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.